Bu son turun oğlum.
Şşt. Ya baksana bir. Kusura bakma sabah için. Ya pek sabah insanı değilim de ben.
Öğlenin akşamını da bilmesem.
Tekneye mi gidiyorsun?
Evet, tekneye gidiyorum.
Yürüyerek gidemezsin ama.
Şuradan minibüse bineceğim zaten.
Minibüste perişan olursun bak benden söylemesi.
Bu da efil efildir şimdi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bana bak. Hızlı gidip öldürürsen bizi vallahi öbür taraftan dadanırım.
Ha, belasın yani.
Hı.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et.
Konuşmamız lazım.
Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Ee, şey pardon, ben buraya çiçeklerimi koymuştum.
Sabah kaldırdık onları.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebebini ben de bilmiyorum Güneş Hanım. Rana Hanım emredince.
Ee, neredeler peki şimdi?
Buyurun göstereyim.
Ay hay Allah, ama burada olmaz ki bunlar ya. Burada ölür. Ya ışık seven çiçekler bunlar.
İsterseniz salona geri taşıyalım.
Ya e, size zahmet olmazsa siz bunları Selin'in odasına çıkartır mısınız? Ya en azından orası güneş görüyor.
Nasıl isterseniz.
Ay hay Allah ya.
İyi misin? Yavaş. Yavaş. Kaskı çıkartıyorum şimdi. Sakin ol, tamam mı? Kolunda bir şey var mı? Bacağında falan. Buralarda.
İyi.
Tamam gel. Dur. Vallahi benim hatam değildi. Fren patladı.
Doğru, benim hatam. Öldürüyordun bizi ya. Sen iyi misin?
İyiyim.
Ali için geldiysen.
Ali için gelmedim. Güneş için geldim.
Hayırlısı olsun bu arada.
Sen hep böyleydin değil mi Sevilay? Ha? Yani ne düşünüyorsan aslında tam tersini söyledin. Yani hayırlısı olsun derken cehenneme kadar yolun var demek istedin değil mi?
Senin hayatında niye ilgileneyim Haluk? Ha?
Ne istiyorsun Güneş'ten?
Ne isteyeceğim? Güneşten?
Neden o zaman kafasını karıştırıyorsun?
Ay Haluk saçmalıyorsun gerçekten. Benim işim gücüm var. Gider misin o?
Motivasyonun ne? Kıskanıyor musun beni? Mutlu olmamı mı istemiyorsun? Ne Sevilay nedir ne?
Ne hissettiğimi çok mu merak ediyorsun Haluk?
Hı hı.
Peki. Senin dediğin gibi olsun. Madem ben düşündüklerimin tam tersini söylüyorum. O zaman şunu bil Haluk. Senden ölesiye nefret ediyorum. Oldu mu? Oldu mu Haluk?
Gerçekten acıyorum sana ben.
İyi misin?
Sen kimsin be?
Sen mi yaptın lan bunu?
Bu adamın arkasında ne işin var senin?
Ya kıza bir şey olsaydı?
Kaza yaptık Savaş. Salak gibi didişecek misiniz?
Ya kız ölseydi Mert?
Kızın arkanda olacağını bilmiyordum.
Sen kardeşinin intikamını böyle mi alacaksın?
Bizi sen mi düşürdün?
Konu seninle alakalı değil.
Ne demek seninle alakalı değil? Bizi sen mi düşürdün? Savaş. Polis çağırsana atsınlar şu salağı içeri.
Çağırsanız hadi polis. İyi tanır polisler Savaş.
Ne diyorsun sen ya?
Benim kardeşimi öldürdü.
Ne diyor bu?
Bu adamı tanımıyorsun. Bu adam bir katil. Bugün kardeşim yaşasaydı on sekiz yaşında olacaktı.
Savaş.
Tehlikeliyim kızım ben.
İstersen seni gideceğin yere bırakayım.
Bela mısın nesin? Defol git. Uzak dur benden.